AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kürşat Kılıç kimdir, kaç yaşındadır, neden gündemde? AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kürşat Kılıç, dün sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile görevinden istifa ettiğini duyurmuştu. Gazeteci İsmail Saymaz, Kürşat Kılıç'ın pudra şekeri kullanmış haldeki görüntülerini yayınladı. Yayınlanan video kısa sürede sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri oldu. AK Parti Yozgat Merkez İlçe Başkanı Kürşat Kılıç, on Aralık'ta Facebook hesabından yaptığı paylaşımla görevinden sürpriz bir şekilde istifa etmişti. Bugün gazeteci İsmail Saymaz'ın Halk T V üzerinden yaptığı paylaşımla Kürşat Kılıç'ın pudra kullandığı görüntüler haberleştirildi. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kürşat Kılıç kimdir? Mali Müşavir Kürşat Kılıç, A K P Yozgat Merkez İlçe Başkanı görevini üstleniyor. Kürşat Kılıç'ın doğum tarihi hakkında internette bilgi bulunuyor. Kürşat Kılıç, yirmi bir Aralık iki bin on sekiz'den beri AK Parti Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürütüyordu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.